De yani biraz.
Alo.
Onun, ha tamam.
Sibel? Ha efendim. Evet canım, evet. Hı. Olur söyleyeyim. Hamdi. Sibel Hanım telefonda. İki olduk. Özellikle çok istediğini söyledi.
Selamlar, saygılar olsun kendisine.
Tamam. Selamlar saygılar olsun dedi de. Sonuca daha bakacağız Sibel'cim. Tamam. Ha. Ha. Oo! İnşallah o zaman seçer bizi.
Hadi canım.
Öpüyorum. Evet, öpüyorum. Size selamı var. Tamam canım, tamam.
Aleykümselam.
Öpüyorum.
Aleykümselam.
Alo Mazhar abi.
Sibel.
Evet. Evet. Tamam. Tamam abicim, ben ileteceğim. Abi sakin ol abi, tamam.
O doğruydu bak, sakin ol abi.
<laughs> Beni seçecekmişsin, Mazhar abi öyle söylüyor.
Nasıl ne?
Peki. Önce sebebin, sonra kararın.
Nasıl oldu hadise bu?
Sen yaptın. Gördün mü Acun ne yaptığını?
Ne oldu? Ben yapmadım.
Kahve sıcacık.
Ay ben de sıcak kal.
Kaynıyor hatta hala. Arkadan koltuğu sallamaya başladı ben burada.
Peki.
Hülya'ya bak, çalışıyor arada, görmüyorsunuz.
Ben zaten Hülya'ya yardımcı oluyorum şu an.
Peki önce sebebi biliyoruz, 3 serum yedin.
Evet.
Ama kararını etkilemez değil mi bu yani serumlar?
Yok, etkilemez.
Tamam. Önce sebebin, sonra da kararın.
Tamam. Ama Gökhan abi bir şey demedi ki Acun abi.